Hızır Aleyhisselam camide oturuyor. Hoca vaazı çok iyi anlatıyor. Çok güzel yerlere değiniyor. Adam da bu uyuklama hali. Adama diyor ki Hızır Aleyhisselam, hocayı dinlesene diyor, bak bak ne güzel anlatıyor. Adam tamam diyor. Adam bir daha uyuklama hali diyor ki hocayı dinlesene diyor. Bir daha uyuklama. Sonra diyor ki bir daha uyuklama hali gelince Hızır Aleyhisselam bir daha diyor. Ya hocayı dinle bak çok iyi şeyler anlatıyor, uyuma diyor. Ya beni diyor rahat bırak diyor ya. Beni diyor rahat bırak. Yoksa senin diyor Hızır olduğunu buradaki herkese söylerim. Buradan diyor çıkamazsın diyor. Hızır Aleyhisselam bu sefer şaşırıyor. Diyor ki ya Rabbi bana verdiğin listede bunlar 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 bu kuluma gideceğim bu kuluma gideceğim. Bu listeye baktım bu şekilde var. Onlar beni tanıyorlar. Ama bu kula baktım da listede bu kul yok. Ya Rabbi hani bu nereden biliyor benim Hızır olduğumu? Benim sana verdiğim listede ey Hızır beni sevenler var. Ama benim sevdiklerim o listede yazmıyor deyince mevzu oradan anlaşılıyor.